Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda etrexin jel hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Etrexin jel, sivilce tedavisinin etkinliğini artırabilmek için kullanılan ve en iyi akne kremlerinden birisi olarak bilinen ilaçlardan bir tanesidir. Ergenlik döneminde ortaya çıkmaya başlayan sivilceleri ortadan kaldıran etrexin jel, iltihaplı ve irin dolu sivilcelere karşı da oldukça etkilidir. Sivilce tedavisinde kullanılan etrexin jel krem, bakterilerin neden olduğu sivilceleri ve yeni oluşan sivilceleri temizler. Yağlı cildin yağ oranını dengeleyen ve aynı zamanda cilt yüzeyindeki fazla yağı uzaklaştıran ve sivilcelerin kurumasını sağlayan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Düzenli kullanıldığında ve tedavi yarımda bırakılmadığı takdirde siyah noktalar üzerindeki etkisi de kullanıcıları tarafından gözlemlenmiştir. Etrexin jel, Munderm jel ile veya Isotrexin jel ile muadil olarak gösterilen ilaçlardan bir tanesidir. Güncel satış fiyatı 25 Türk Lirası'dır. Fakat diğer videolarda olduğu gibi bu videoda da belirtmek istiyorum ki değişen kur fiyatlarıyla birlikte ilaçların fiyatları da değişiklik gösterecektir. Bu yüzden eczaneden temin etmeye gittiğinizde eğer bu ilacın fiyatı düşündüğünüzden ve bu videoda belirtilenden daha yüksekse mutlaka kurdan kaynaklıdır. Çünkü ben videolarda genellikle güncel satış fiyatından bahsediyorum. Ama bu sizin satın almak istediğiniz gündeki fiyatla aynı olmayabilir ve sebebi de budur. Bunun dışında etrexin jel sivilceler üzerinde oldukça etkilidir ama bakteri ve mikropları da hızlı bir şekilde temizler ve etkilerini azaltır. Aynı zamanda cilt yüzeyindeki sebum dengesini dengeler. Bildiğiniz üzere sebum cilt yağlılığına verilen isimdir ve bunu oldukça hızlı bir şekilde dengeler ve buna bağlı oluşabilecek sivilcelerin de önüne geçilmiş olur. Etrexin jel kullanımında bilinmesi gereken, dikkat edilmesi gereken bazı öncelikler bulunmaktadır. Bunları da sıralamak istiyorum size. Ciltte peeling ve kurutucu etkisi olan bu krem cildin soyulmasına neden olabilir. Kullanım süresi boyunca cilt hassasiyeti olacağı için dikkatli kullanılmalı ve ertesi gün güneşe maruz bırakılmamalıdır cilt. Ya da mutlaka etrexin jel tedavisi görüyorsanız cildinizi ertesi günlerde en az 50 SPF güneş koruma faktörü bulunan kremlerle cildinizi güneşe karşı korumalısınız.
Son kullanma tarihi geçmiş hiçbir ilacı, tıpkı bu ilaç gibi hiçbir ilacı kullanmamalısınız. Etrexin jel yüze uygulandıktan sonra yüzünüzü yıkamamanız gerekiyor veya su ile temas ettirmemeniz gerekiyor. Krem cilt yüzeyine tamamen yayılmalı ve ciltte kalmalı. Ciltte kendi kendisine nüfuz etmelidir. Yani bastırarak, yoğun bir şekilde masaj yaparak cilde uygulamamalısınız. Bu oldukça önemli. Yüze uygulanabilir fakat yüze uygulansa dahi göz ve ağza yakın kısımlara kesinlikle temas ettirilmemesi gerekmektedir. Eğer doktorunuz aksini söylemediyse lokal olarak sivilcelerin üzerine de uygulamanız mümkündür. Ama eğer yüzünüzün tamamında aktif sivilce söz konusuysa zaten doktorunuz size nasıl kullanacağınızı söylemiştir. Ama aktif sivilce bölgelerine de direkt olarak uygulamanız mümkün. Emziren anneler bu kremi kullanmamalı. Aktif maddeler anne sütüne geçebiliyor. Bu yüzden kesinlikle emziren annelerin kullanılması tavsiye edilmemektedir. Yine aynı şekilde hamile kadınlar veya hamile kalmayı planlayan kadınların da kullanımına uygun değildir. Bunun dışında alkol içerdiği için yanıcıdır. Bu yüzden hiçbir şekilde ısıya maruz bırakılmaması tavsiye edilmektedir. Bunun dışında ekstra söyleyebileceğim bir şey yok etrexin jel ile alakalı. Eğer daha önce siz etrexin jel tedavisi gördüyseniz kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de hem benimle hem de video izleyen diğer kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.